Arkadaşlar selamlar, Bunu Mu Aradın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Abhazya hakkında bilgiler vereceğim. bin dokuz yüz doksan dört senesinde Gürcistan'a ayrılarak bağımsızlığını ilan eden Abhazya adını bölge halkı Abhazlardan alır. Etimolojik olarak ruhların kenti anlamına gelen Abhazya, sekiz bin altı yüz altmış kilometre karelik yüzölçümüyle hayli küçük bir ülkedir. Karadeniz'in kıyısındaki bu ülke özellikle yazları turistik açıdan popülerdir. Abhazya'nın başkenti Sohum'dur. bin dokuz yüz doksan beş senesinde şehirlere ayrılan ülkede yedi kent vardır. Ülkenin en kuzeyinde Gagra bulunur. Ülkenin bir diğer önemli kenti Sovyetler Birliği'nin dağılışının ardından sınırları değişen kentlerden yeri sabit kalan tam Gürcistan sınırındaki Tkuarçal'dır. Abhazya nerededir? Karadeniz'in doğu kıyısına denk düşen Abhazya'nın güneybatısında Kafkas Dağları vardır. Gürcistan'ın kuzeybatısında kalan ülke henüz Gürcistan tarafından resmi olarak tanınmamıştır. Abhazya'nın resmi dili Abhazca ve Rusçadır. Rusçanın daha ziyade kültürler arası iletişim amacıyla kullanıldığı ülkede Abhazca gündelik hayatta yaygındır. Ayrıca ülkede Gürcüce, Ermenice, ülkenin kuzeybatısında yerli halkın konuştuğu Svan dili ve bir diğer etnik grup Megerlerin dili de konuşulmaktadır. Abhaz nüfusunun büyük çoğunluğu Doğu Ortodoks Kilisesi'ne inanmaktadır. Ayrıca Sünni Müslüman ve herhangi bir dine mensup olmayan nüfusun da bulunduğu ülkede azınlık olarak Yahudi nüfusu da yaşamaktadır. Tarihi çok eskilere dayanan Abhazya, Antik Yunan kaynaklarında rastlanmaktadır. Orta Çağ başlarında Bizans İmparatorluğu'nun nüfus alanı haline gelen Abhazya, bin sekiz yüz altmış dört senesinde son bulan Kafkas-Rus Savaşı'ndan büyük hasar almıştır. bin dokuz yüz on sekizde ülke topraklarında kurulan ilk Sovyet yerel yönetimi kurulduktan sonra Menşevik Gürcü saldırısı sonucu ortadan kaldırılmıştır. Bütün direnmelere karşı bin dokuz yüz yirmi ikide Gürcistan Devleti'ne bağlı olan Abhazya yalnızca özerklik hakkına layık görülmüştür. Abhazya bin dokuz yüz doksan iki doksan üç seneleri arasında Gürcistan'la girdiği savaşın ardından üzerinde Gürcü ambargosu kaldırmıştır. O tarihten sonra ekonomik ve toplumsal açıdan tekrar ayağa kalkmaya çalışan Abhazya özellikle turizm ve tarım alanlarında pek çok yatırım yapmıştır. Hala Gürcistan'la girdiği mücadelenin yaralarını saran Abhazya ile Gürcistan arasındaki çözüme kavuşturulmamış kriz ne yazık ki devam etmektedir. iki bin sekiz senesinde Güney Osetya Savaşı sonrasında Rusya'nın resmi olarak tanıdığı Abhazya, uluslararası alanda hala tüm devletler tarafından tanınmamıştır. Nauru, Nikaragua ve Venezuela tanıdığı Abhazya, hem ekonomik açıdan hem de politik açıdan Rusya tarafından fazla desteklenmektedir.
Karadeniz'e kıyısı olan Abhazya özellikle yaz turizmi için idealdir. Ziyaretçilerin büyük çoğunluğu Rusların oluşturduğu ülkede yaz aylarıyla beraber kumsallar hareketlenir. Abhazya deniz ve karayolu ulaşımı mümkündür. Eğer havayolunu tercih edecekseniz İstanbul'dan Soçi'ye, oradan da aktarma olarak ülkenin başkenti Sohum'a geçebilirsiniz. Sohum'a direkt gitmek mümkün olmadığı için Soçi'ye giderken çift giriş çıkışlı Rusya vizesi almanız gerekir. Eğer deniz yolculuğunu tercih edecekseniz Trabzon Limanı'nda Soçi'ye gemiler vardır. Yaklaşık on iki saat süren bu yolculuğun ardından toplu taşıma araçları ya da taksiyle Abhazya Psov sınır kapısında ülkeye giriş yapabilirsiniz. Karadeniz'e kıyısı olan ve Kafkas Dağları'nın yamacındaki Abhazya ılıman iklime sahiptir. Kıyı bölgelerinin ortalama yıllık sıcaklığı on beş derece iken ülkede kışlar soğuk ve karlı geçer. En soğuk dönemin Ocak ayı olduğu ülkede Kafkas Dağları'ndan gelen hava dalgası ülkede yağış oranını arttırır. Abhazya ekonomisi, anahtar kelimesi kesinlikle turizmdir. Özellikle Rus ve Türk turistlerin oldukça yoğun şekilde ziyaret ettiği ülkeyi iki bin on dört senesinde yapılan bir ankete göre bir nokta altı milyon Rus turist ziyaret etmiştir. Ülkede tarım faaliyetleri de gelişmiştir. Özellikle çay, tütün, şarap, fındık ve mandalina çokça yetiştirilmektedir. Ülkede sosyoekonomik açıdan bölge arası denge henüz kurulamamış olsa da Rusya ülkeyi bunu sağlama konusunda desteklemektedir. Gelenekçi ve muhafazakar bir ülkedir Abhazya. O yüzden ülkeye gittiğinizde giyim kuşam konusunda hassas olmanız gerekir. Açık kıyafetler ülke halkı tarafından hoş karşılanmaz ve size bu yüzden daha saygı gösterirler. İçinde bulundukları siyasi durumdan ötürü politika üzerine konuşurken hassas olmanız gerekir. Edebiyata önem veren ülke insanları, yazarları Fazıl İskender ve şairleri Bagrat ile gurur duymaktadırlar. Ülkede en sevilen spor futboldur. Amatör bir futbol ligi olan Abhazya henüz uluslararası hiçbir şekilde birliğe üye olmamıştır. Abhazya'da tarım ve sığır besiciliği yaygın şekilde yapılmaktadır. Dolayısıyla Abhazya mutfağında da bunun etkileri görülür. Mutfağın tipik yemeği mısırdır. Ayrıca haşlayıp üzerine yağ gezdirerek yaptıkları mamaliga hemen hemen her yemeğin yanında mutlaka servis edilir. Mamaliga'nın peynirli ya da sütlü gibi farklı çeşitleri de mevcuttur. Mısır ekmeğinin de çokça tüketildiği Abhazya mutfağında peynir ve yoğurt da vazgeçilmez arasındadır. Kümes hayvanları Abhazya mutfağında çokça tüketilmektedir. Özellikle çorbalarında çokça tavuk suyu kullanmaktadırlar. Ülkede sebze üretimi yaygın olduğu için çok çeşitli sebze yemekleri vardır. Mevsimine göre bezelye ve cevizi de yemeklerin içinde çokça kullanan Abhazyalılar en sevdikleri yiyeceklerden biri açaba adını verdikleri salatalarıdır.
Abhazya'da yerel festivaller ağırlıktadır. Ulusal kültürün korunması, sürdürülmesi, tanıtılmasını amaçlayan festivaller genç nesle de bunu aktarmayı amaçlamaktadır. Her sene Mart ayında ülkenin başkenti Sohum'da düzenlenen Halk Müziği Orkestraları Ulusal Festivali, Abhazların Narta Halk Müziği Topluluğu kurucusu Ivan Korto'ya ithaf edilmiştir. Ülkede bir diğer büyük festival ise Uluslararası Satranç Festivali'dir. Sovyet dönemiyle beraber satrancın ülkede oldukça sevilen bir oyun haline geldiği Abhazya'nın başkentinde düzenlenen festival Rusya tarafından da desteklenmektedir.